Sağdaki kim? Hoş geldin. Hebebe! <laughs> Hebebe! Ne iş yapıyorsun? Hebebe! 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 He! Beni duyup <duyuyorum>, anlıyor musun? He! Demek duyuyorsun ama konuşamıyorsun. Bu da farklı bir cins İşi ne işi? Hana be! Hana be! Hana be! Hee! Hee! bir şey mı? gibi bir Biz size o zaman. Gibi sanki derdim. Demek her şey yaparsın. karşılık. Yaptın bir öyle anlatır mısın? erkek gibi yaşadı onunla Ondan kalbime değil oğlum. Böyle basacak salgıda yokum. Parçalar mı lan sen? Parçalar mı? <laughs> <laughs> ne diyor lan bu tanıdık? Ben çikolayım der gibi bir fayda <laughs> <tecrübesiz> <laughs> var. Onu tecrübe etsin o halde. Allah'ın Hiç bilmem. Denemişliğinde yoktu. Benimkisi sadece bir tahmin. Ne ne şey olası. Kaçırıyorsun bu işi. <laughs> sen cimri demek istedin. Kucak dolusu para karşılığı değil. Kolay parçam bu dizi cimri bayağı iyi bilir. <laughs> Hiç bilmem onun için işte gibi değil. Bana bak. Hem değilsin sen de cimri tipsiz Seni buraya kim gönderdiyse onunla beraber seni de ruh ve sınavlar klaslar sersep edip toplumu sizi gibi mikroplarla temizleyeceğim. Al bunu içeriye. <laughs>

<laughs> ya, hebebe, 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 bir tanesi. Hebe. Yoksa muhtar anlamadığı bok yok. En kolay sıra zor belli olmaz. Bir şey bir böyle şekilde durur. Hiçbir şey anlamadım. Ya sen de bu hebebe, hebebe, hebebeyi en kısa zamanda hebebe yap. Bu elindir ha. Yazık, düzelttim ben. Lan bana yazık değil mi? Görmüyor musun? Zamanın uçaldığı hebebeymiş. Sıradaki hebebek şey, sıradaki gelsin ya. Sırlatma boş derdi.